Ne demek pubg Mobile Lite oynayan pubg Mobile oynayamaz lan? <laughs> Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'da One Man Squad serimize kaldığımız yerden yeni modda. Nere lan buranın adı? Bak unuttum. Piramitte devam ediyoruz. Uzun zamandır pubg Mobile videosu da gelmiyordu. Yorumlarda da istiyordunuz. Ben ne derim bari çekeyim derken Berli'yi bulmam gerçekten muazzam ötesi oldu. Şu M4'ü alacağım. Kankam sen oraya yattın ama benden kaçarın yok be dostum. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmında sizce günde iki video atalım mı? Yazın, bu şekilde devam edelim mi? İlk videomuz yani PUBG Mobile'de saat 16.00'da, PUBG Mobile'de akşam saat 8'de gelsin mi? Nasıl olur abi? Yaz bakayım yorumlara. Bayram sonuna kadar bence güzel bir fikir gibi duruyor. Aman diyeyim beyler, aman diyeyim. Birazcık sakin olun bakın. Zaten can basacak bir şey yok. Falan olmuş. Bu takım arkadaşlar bunları kaldırmasın. Böyle bir şeylik var arkadaşlar. Eğer takım arkadaşı girerseniz zaten biliyorsunuzdur. Sıkıyorsunuz, geri canlanıyor ya. Canım yok bu arada, o da bana birazcık sıkıntı çıkartabilir. Şu lazeri alsam. Aman diyeyim kanka, aman diyeyim, sakin ol abi. Gerçekten var ya, şu hasarların bu şekilde olması çok iyi abi. Resmen yani 2-3 mermi atıyorsun, adamlar ölüyor. Bir de diyorlar ki lite oynayan mobile oynayamaz. Nasıl ya? Abi Scope karmada kalmış ya. Ben bunu unuttum bak işte. Bayağıdır iPad'de de oynamıyorum. Bu arada cihaz soranlar için iPad Pro 2021'den oynuyorum. Ananı avradını. Dur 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 dur. Kaç. Oğlum bir dur ya. Bir daha geliyor anasını satayım. Şaka mı bu? Abi ya. 2 saniye kolsuzluk adam kaçırttı bak. Oğlum cam barımız gözükmüyor. <laughs> Ne? Kit bulabilsem. Aa, aslında şunda vardır belki. Bir dakika bir dursana sen. Kit var mı? Adamsın sen, ver ver ver. Şu kiti basayım abi. Şu kiti basayım, sizinle konuşacağız lan. Can barım gözükmüyor. Adamlar öyle bir vurmuş ki. Az kalsın tatlı köyü boyluyormuş. Ne oldu şimdi? Ben geliyorum ha. Pembe şeyleri de alsak mı? Al önce bombayı, ondan sonra hepsini tek tek tutacağım arkadaşlar. Her şey sıra gelecek. Önce bu adamları temizleyeyim ki başıma bela çıkartmasınlar beyler. Bak orada birbirinizi yemeseniz de ben gelsem ben sizi yesem nasıl olur? Ne yapıyorum burada? Oo, adam çok vurdu lan. Az kalsın ölüyorduk ha. Dostum kaçamazsın buradan. Seni şöyle bir aşağı indirelim aga. Oo, loot'un güzelmiş. 4x falan güzel oldu. Scope'umuz bayağı bir ihtiyacımız var çünkü.
Ver 556 762 ver ya. Abi var ya PUBG Mobile'de ben şu Berli'ye M762'ye bayılıyorum ya. Gerçekten bu kadar güzel bir silah olabilir mi abi ya? Bu arada bunları toplayalım. Zaten 5 saniye kaldı. 5 saniye sonra aşağı ineceğiz. Ver kanka, ver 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 ver. Aşağıda derken nereye attı bizi? Bizi Tokyo'lara attı. Aa, Victor Reisler. Bu arada Rezon'la var burada. İnşallah Rezon'a düşmeyiz anasını satayım. İner inmez Rezon'a ölmemiz yok mu? Ne trajikomik olur lan. Tamam. Hemen şöyle gireceğim abi. Birazcık bir şeyler sipariş etmem gerekiyor çünkü. Bakalım. Ha, bunlar yeter abi. Şimdi bunları gerisine zaten lootumuzu rakiplerden yaparız. Şu gereksiz şeylerimizi atalım. Şu lazeri takalım abi. Olaydan fazla hoşlanmıyorum. Tamam. Bayağı güzel şeyimiz var. Şimdi geriye kaldı adamları bulup kill sayımızı bayağı bir yükseltmek abi. Neredeler acaba? Abi seni bombayla alacağım ya. Kafaya taktım anasını satayım. Seni bombayla vuracağım. Ay yeter ama. Ne uğraştırdım be Efe? Sabahtan beri anasını satayım. Bak. Abi şu Lamborghini çok güzeldi. Keşke bende olsa. Oo adam. Adam var, adam var. Araba geliyor lan. Nereye? Sakince ne o silahı yere bırak aslan parçası. Bana böyle şeyler yaptırmayın ya. Çok güzel şekilde burada 3 tane adamı da knoklamayı başardık. Bir araba daha geliyor. Burası karışıyor. Vaziyet alın vaziyet. Sen duracaksın mı? Bu durmadı abi. Keşke sen de dursaydın ya. Durursa var ya. Durdu. Abi durduğu gibi bindi ya. Durduğu gibi bindi. Şu Lamborghini gerçekten güzel. Hoşuma gidiyor ama onu alacak o kadar da papelimiz yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oyuna o kadar şu anlık para yatıramam. Belki ileri zamanlarda Allah nasip ederse neden olmasın. Bir dakika. Bunu indirelim de. Gördün mü? Bak ya, bak ya kanka. Bir dakika, sen beni oradasan. Abi 6x takmış Bayton'dan korkacaksın ya. Gerçekten PUBG Mobile'de 6x sprey atmak çok güzel bir şey değil mi? Benim mekanıma gene gelmiş bunlar lan. Gencolar. Bomba atsam şöyle orada merdiven başında bekliyorsun çünkü sen. Al bakayım be. Nasıl?
Oho. Yanlış adama rush atıyorsunuz ha. Aşağı aşağı atlamak hiç tavsiye ettiğim hareketler değil derken Erkan Reis sen yanlış ses kastın. Beni yanlış yere sıktın ya. Adam direkt sıkarak çıktı. Prefire attı ama bilmiyor ki Bay Doğan akıl oyunları yapıyordu orada. Hemen şu lootlarımı alacağım abi. Çok sinsi sinsi gelmedik mi abi? <laughs> Ananı. Sakin ol, sakin ol. Şuradan giremiyoruz mu ya? Abi Allah, tablet döndüremedim. O kadar büyük ki. Oo. Oğlum bizim canımıza ne oldu bir anda? Biri bize uzaktan bir şey çaktı ama <laughs> ne çaktı çözemedim. Bak inci pik diyorsun, kafama bir tane sniper vuracağım niye düşünmüyor değilim valla. Hala bakıyor lan bu. Şuradan falan göremiyoruz mu? Şuna çıkılmıyordur da. Oğlum bana göstermeyin bak, acımam. Göster hadi birinden. Göster de alayım mı kafanı White? 6x bulmuş Bayton'dan korkacaksınız diyorum, anlamıyorsunuz beni ya. Buraya da kalkan atılmıyor. Çok sıkıntı bak bu. Kaldırdınız mı onu? Kaldırdıysanız gösterin, bir daha bir daha indireyim sizi. Abi adamlar alan dışında olduğu için oraya rush da atmak istemiyorum. Tamam. Harun oğlum hepiniz tek tek bayacağım mı? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Adamlar rushladı. Ben onları rushlamadım. Onlar bir anda geldi. Hiç beklemedim bir anda. Gel buraya. Ananı. Hadi ya. Orada kesin adam vardır ha derken. Sanki. Aa hanımefendi. Aa. Oh la la. <laughs> Ya abi geçen maç çok saçma öldük. Bir de Levi'yi deneyeyim dedim arkadaşlar. Levi'de de bu moddan var biliyorsunuz kankam. Sen gacı mısın ya? Ben seni şöyle bir omzuma alsam. Seni daşırım, öyle mi ne daşırım seni, merak etme. Gel bakalım seni şuraya götüren bir ya da vazgeçtim. İn bakalım aşağıya. Sen gacı olduğun için VIP olduğunu mu düşünüyorsun? Eğer öyle düşünüyorsan evet öylesin. <laughs> Şaka yaptım lan. Çok sakin ol abi. Adamlar var o tarafta da. Şöyle bir bomba göndereceğim. Şuna patlasan ne hoş olur ama. Aga be ben gelirim o zaman. Ama bir dakika. Tamam geliyorum. Vektörümüz var, yakın mesafede affetmez.
O geliyor. Erkek. Ben yapma yapma anlamam kardeşim. Karşıma çıkarsanız sizinle oynarım. Elinize kolunuza sağlık beyler bayanlar ama yapacak bir şey yok. Sizin vaktiniz buraya kadarmış. Bak geliyor. O bot benim. Benim botumu benden almaya çalışıyorsun Ozan kardeş. Bu nasıl oluyor birader? Tamam. Ya bu arada iPad'de sesli video çekince iPad'de aşırı ses alıyor. Dışarıdaki sesleri falan hiç beklemediğim şekilde fazla alıyor. O yüzden birazcık sıkıntı. İnşallah bu videoda da almaz. Geçen videoda almıştı. Bayağı uğraştırdı beni ya. Abi şimdi bu araba bir tane Ferrari'ye dönüşü ne kadar güzel olmaz mıydı? Ne kadar güzel olurdu, ne kadar güzel olurdu ama bugün değil. Oğlum o benim hakkım. Adam duraksan geçti ya. Scope olsa çok güzel olacak ama lazerle de işimizi hallediyoruz değil mi Mustafa kardeş? Bir dakika, bayağı adam var lan orada karşılıklı. Çok iyi, çok iyi. Onu da almaya başardık. Adam görmüyordum bile. Alacağım ya, da alacağım. Bekle bekle olmuyor. Kanki benden önce sana güzel bir hediye göndereceğim. İnşallah hediyemi kabul edersin. Al bakayım sen şunu be. Hacı Bekir lokumu niyetine gömmeni diliyorum Enes kardeş. Oraya geçmişsin sabahtan beri orada bekliyorsun. Gerçi sen de haklısın. Adamlar da karşında bekliyor. Ne yapacaksın? Kilimi çekeyim mi? Tek başınaymış lan bu. Şöyle geri geçeyim ben o zaman. Bir dakika. Adam var lan. Adam var lan. Benden başka adamdan varmış lan burada. Şöyle bir smoke atsam belki korkutsak. Kanka sen şunu al da sadece soldan gelebilir. Ben de soldan geleceğim çünkü sana. Sakin ol bedel. Bedelini bu şekilde ödemiş oldun kardeşim ama birazcık pahalıya mal oldu gibi. Ne diyorsun? Canından oldun. Aa. Lan dur, ne yaptık orada? Aha gacı. Vallahi billah gacı dur lan bu. <laughs> Rabia vallahi kusuruma bakma be. Normalde bizde gacılara mermi sıkılmaz. Bu altı harflerle yazılı bir kuraldır ama bu kuralı maalesef bugün çiğneyeceğiz çünkü bize bir win lazım. Win. Bugün iyi şeyler başaramıyoruz çünkü. Bunun devamını getirmemiz lazım ya.
Oy, o neymiş? O neymiş? O neymiş? O neymiş? Onu da vuraydım çok güzel olurdu ama üstümde bir tane adam var. Bu adam yukarıda tam orada bekliyor bak. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Dur. Yanlış. Trafik kazası. Can alır, can alır. Dikkat edin kardeşim. Hız fazla hız can alır. Cenk sen çok yavaş gidiyordun zaten. Bu adam... Kaçma. Kaçma. Tamam tamam tamam. Çok güzel. Bunları da vurmaya başladık. Bir dakika bir dakika. Nereden sıkıyor bu? O sesi bir kaçırdık. Hemen kit basacağım. Canım aşırı fazla gidiyor ya. Alan niye bu kadar çok vuruyor? Alan hemen önümde. Alan hemen önümde. Ona girmem lazım. Abi konumum çok berbat ya. Tamam. Biri yaklaştı bu arada. Karşı duvarın dibinde. Abi o konum o kadar berbat ki buradan maçı kazanmak için büyük bir şans lazım ya. Solda adam var. Ananı avradını. Oo, o neymiş lan? Karşıda adam var. Yani her taraftan sıkıştırdılar beni. Büyük ihtimalle buradan öleceğiz ama yapacak bir şey yok ve savaşacağız arkadaşlar, savaşacağız. Şu smoklar sayesinde belki hayatta kalırız. Al bakayım. Şunu da al. Şu önüme atsam nasıl olur? Bence 10 numara olur. Çıkacağız abi, alan geliyor. Şu enerji içeceğim, direkt çıkacağım. Alan çünkü çok fazla vuracak. Solda bir adam var. Karşıda adamlar var. Bir dakika bir dakika abi. Bir dakika. Şu lazeri tak abi, tamam. Oo. Bir dakika. Şu kalkan. Ananı satayım 4x. Ya 4x değil, lazeri takmıştım ben ya.